Buyurun.
Fikret abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
TÜBİTAK dört bin altı B kategorisinde sergimiz açtık bugün sabah itibarıyla. dokuz inceleme, altı araştırma, beş tasarım projesi, toplam yirmi proje ile sergimiz devam etmektedir. Okul müdürümüz Uğur Sivri.
Ee, müdürümüzü tanıyalım.
Evet, ben Uğur Sivri Okul Müdürü. Ee, bu sene sekizinci sene yapıyoruz TÜBİTAK Bilim e, Fuarlarını. Ali Hocam zaten bu işin duayeni, yıllardır yapıyor. Bu sene de çok güzel bir etkinlik yaptı. Ona ben e, hem okulum adına hem öğrenciler adına tekrar teşekkür ediyorum. İnşallah gelen öğrenciler e, mutlu olarak ayrılacaklar buradan. En azından bilim konusunda bir farkındalık oluşacak çocuklarda. Zaten amacımız o. Birazdan içeride de gördüğünüzde çocuklar da bir emek verdiler. Onlara da ben tekrardan ayrı ayrı hepsine teşekkür ediyorum. Geldiğiniz için size de teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Ee, bizim projemizin adı Newton'un Hareket Yasaları. Biz bu, bu projede e, genel olarak bizim normal hayattaki e, yaptığımız fiziksel aktiviteleri yani nasıl olduğunu bu projede göstermeye amaçladık. Bu, bunu da fiziksel prensipleri kullanarak size göstermeye amaçladık. Şimdi arkadaşımız size gösterecek ilk prensibi.
Buyurun.
Ben size Newton'un üç yasasından olan birinci yani hareket yasasını anlatacağım. Eylemsizliğe diğer ismiyle atalet deniyor. E, cismin ilk durumunun korumasını deniyor. Yani eğer ben bu yumurtayı buraya koyduğumda yumurta duruyorsa ben bu mukavvayı çektiğimde yumurta gelmek istemeyecek. E, yer çekimi ivmesiyle beraber suya düşecek. Böyle gösterebiliriz.
Otur şu uğultuyu kessen.
Şimdi bunu gündelik hayattan anlatmak istersek e, eğer e, anneniz babanız arabayı hızlı kullanıyorsa ve birden durmak zorunda kaldığında direksiyona çarpma, hatta camdan fırlama riski vardır.
Hoş bulduk. Uğultuyu kesin.
Emniyet kemerini takarak e, ileri olan kuvveti geri bir şekilde tepki ederek toplam kuvveti sıfıra e, eşitleyerek ilk konuma geri getirebiliriz. Buna eylemsizlik yasası denir. Şimdi ikinci yasamızda Rabia arkadaşımız anlatacak.
Şimdi net kuvvet sıfır olduğu zaman ne olduğunu arkadaşımız anlattı. Cisim hareketsiz bir şekilde duruyor. Şimdi bu düzeneye baktığımız zaman hem orada hem de burada eşit ağırlıklar var. Eşit ağırlıklar olduğu için ne bu tarafa gidebiliyor ne de o tarafta kalabiliyor. O yüzden sabit bir şekilde ortada arabamız duruyor. Eğer ben buna dengeyi bozarsam, bir kuvvet uygularsam, buradan F kuvveti uyguladığım zaman araç bu tarafa doğru hareket etmeye başlıyor. Diğer taraftan F kuvveti uyguladığımız zaman araç yine o tarafa doğru hareket etmeye devam ediyor. İkinci kuralımız olursak, buna gelirsek eğer, ben buradan F kuvveti uygularken aracın hızı gördüğünüz gibi Ama kuvveti artırdığım anda, kuvvet ikiye çıktığı anda hız da ikiye çıkıyor. Yani hızlanmış oluyor. Günlük hayattan örnek verecek olursak da hepimiz markete gidiyoruz. Markete gittiğimizde alışveriş arabalarını alıyoruz. Alışveriş arabası boşken itmesi daha kolaydır. Ancak biz bunu alışveriş yaptıkça bir şeyler ekleyince kütlesi arttığı için uyguladığımız kuvvet de artıyor. Dolayısıyla daha zor bir şekilde itmiş oluyoruz. Başka bir örnek verecek olursak da önümüzde iki tane oyuncak arabamız olsun. Bunlar özdeşler. İki tanesinin de kütlesi eşit. Bir tanesini F kuvvetiyle, diğerini de iki F kuvvetiyle ittiğimiz zaman iki F kuvvetiyle ittiğimiz daha hızlı bir şekilde gidiyor. Benim anlatacak olduklarım bu kadardı. Arkadaşım şimdi size kendi deneyini anlatacak.
Ben üçüncü prensibi anlatacağım. Etki tepki yasasını anlatacağım. Etki tepki yasası ne demektir? Ee, bir cisme bir kuvvet etki ediyorsa cisimden kuvvete doğru biz bir kuvvet oluşur. Buna da tepki deriz. Ee, bu tepki e, zıt yönlüdür ama uyguladığımız kuvvetle aynı büyüklüktedir ve aynı doğrultudadır. Şimdi bunu deneyle size açıklayacağım. Şimdi bunlar iki tane özdeş dinamometre. Biz bu dinamometreyle bunun kaç Newton olduğuna bakacağız. Bu yaklaşık bir, e, bir Newton olarak gözüküyor bu dinamometrenin kuvveti, ağırlığı. Şimdi kuvvetimizi takıyoruz. Kuvvetimiz de yaklaşık beş Newton olarak gözüküyor. Ee, burada aslında şunu amaçlıyoruz. Biz aşağı doğru beş Newton'lık bir kuvvet uyguluyoruz. Bize tepki olarak da beş Newton'lık bir ku-, e, tepki oluşmuş oluyor. Şimdi bu düzenek böyle kalsın. Bu bir Newton'dı ve bu beş Newton'dı. Toplam altı Newton oldu. Biz diğer dinamometremizi buna takarsak böyle yapalım. Şöyle yapalım. E, burada toplam altı Newton'dı ve burada da yaklaşık altı Newton'lık bir değer olduğunu gözüküyor, görüyoruz. Aşağı doğru altı Newton'lık bir kuvvet, yukarı doğru da altı Newton'lık bir, e, tepki kuvvetimiz oluşmuş, oluşmuş olduğunu görüyoruz. Şimdi gö-, normal hayatta bunun, e, örnekleri var. Koşucular ve yüzücüler, e, koşmaya ve yüzmeye başlamadan önce yerden bir yüzeyden destek alırlar. Yüzücüler ayaklarıyla, koşucular elleriyle, e, bir şey alırlar, böyle kuvvet alırlar. Bu da şöyle, yere ne kadar bir kuvvet etki ederse, e, yerden de onlara bir tepki kuvveti ol-, olmuş olacak ve bunların ne yapacak? Koşucuların ve yüzücülerin ivmesini arttıracak. İvmesinin artması da, e, bunların hızlarının artmasını sağlayacak. Böylece daha hızlı bir başlangıç yapmalarını sağlamış olacak. Etki ve tepki genel, genelde böyleydi. Şimdi arkadaşımız beklenilen sonuçları size anlatacak.
Fizik dünyasına ve e, fiziğe önemli katkılar sağlayan Isaac Newton'un üç tane temel yasasını e, işitsel ve görselle, e, deneylerle tasdikleyerek daha akılcı, akılda kalıcı hale getirmeyi amaçladık. E, böylece insanlar fiziğin temel prensiplerini anlayabilecek ve günlük hayatta bunları e, kullanabilecek, daha pratik, daha yararlı bir hayat sağlayacak. Bu kadar da projemiz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, biz bugün sizlere manyetik alanın insan ve çevre üzerindeki etkilerini anlatıyoruz. Şimdi öncelikle manyetik alan ne demektir? Manyetik alan e, bir mıknatısın veya herhangi bir iletken etrafında oluşmuş e, manyetik kuvvet demektir. Şurada görüyorsunuz. Mıknatısımızın iki tane kutbu var. N ve S. İçeride S'den N'ye, dışarıda N'den S'ye bir manyetik alan var. Bu manyetik alanın birimi Tesla'dır. Şimdi manyetik alan nerelerde bize etki eder? Özellikle teknolojik aletler olan telefonlar, tabletler, bilgisayarlar, mikrodalga fırınlar, bu alanlarda, teknolojik aletlerde e, manyetik alan bize etki eder. Etkileri nasıldır? İnsanların hormonal dengesini bozar, bozar, e, D N A'sına zarar verir, e, kalp yetmezlikleri, stres, sıkıntı gibi durumlara yol açar. Onun için bu alanlardan oldukça uzak durmalıyız. Şimdi manyetik alanla ilgili yapılmış bir deneyimiz var. Arkadaşımız bu deneyi anlatacak.
Ee, öncelikle bin dokuz yüz kırk üç yılı İkinci Dünya Savaşı'nın en, e, geçtiği en çetin ve en zorlu yıllardan biridir. Amerika Birleşik Devletleri de şu anda olduğu gibi o zamanlarda da süper güç halinde bir devlettir. Ee, artık gemilerin silah gücünün yanında savunmaya önem vermek istiyor devletler. Amerika Birleşik Devletleri de bunun başında. Artık kamufle onlara yetmiyor ve geminin, gemilerinin görünmez olmasını istiyorlar. Hem radara hem de insan gözüne. Bu yüzden Albert Einstein başta olmak üzere Nikola Tesla, Edison gibi bilim insanlarından yardım alarak gemiyi görünmez kılmalarını isteniyor. Einstein çalışmaları sonucunda birleşik alan teorisi adlı bir teori geliştiriyor. Bu teoriye göre e, geminin etrafında oluşturulacak yüksek bir manyetik alan gelen ışıkları, optik ışıkları kırarak e, gemiyi hem insan gözüne hem de radara görünmez kılacağını iddia ediyor. Ve buna göre e, bütün hazırlıkları kendisi hallettiriyor. E, deneyin başlayacağı güne kadar her şey tıkır tıkır işliyor ve e, herkese yapılması, yapması gerektiği söyleniyor. Mürettebatın e, yardımıyla birlikte gemiye devasa jeneratörler yerleştiriliyor. elli bin voltluk, yüz bin voltluk ki geminin etrafında bir manyetik alan oluştursun. Sonra mürettebattan bu jeneratörlerin açılması isteniyor. Jeneratörler açılıyor ve geminin etrafında bir sis oluşuyor ve gemi ortadan kayboluyor. Oradaki bilim adamları geminin aslında görünmez olduğunu düşünüyor ama gemi aslında ışınlanmış oluyor. Çünkü üç yüz elli kilometre ötedeki insanlar gemiyi tekrar denizin üstünde bir anda belirdiğini ve oraya ışınlandığını söylüyorlar. Sonrasında e, geminin kaybolduğunu gören bilim insanları tekrardan mürettebatla iletişim kurarak e, jeneratörleri kapatmasını ve geminin tekrar normal haline gelmesini istiyorlar. Mürettebat da aynı onların dediklerini yapıyor ve jeneratörleri kapatıyorlar. Jeneratörleri kapatmasından bir süre sonra tekrar bir sis eşliğinde gemi tekrar kaybolduğu yere tekrar ışınlanıyor ve e, <clears throat> olduğu yere tekrar geliyor. Bilim insanları da e, oradaki bilim adamları ve yetkili kişiler de projenin başarıyla gerçekleştiğini düşünüyor. Ama mürettebatın yanına gelip projenin nasıl gerçekleştiğini sorana dek mürettebata baktıklarında birçoğu hafızasını kaybetmiş şekilde, birçoğu bilincini kaybetmiş şekilde, bir kısmı da ölü şekilde bulunuyor. Bunun sonucunda deneye orada hemen son vermek istiyorlar ve gerekli bilgileri de tarihe gömmek istiyorlar.
Ama dikkatlerini çok önemli bir şey çekiyor. O da e, geminin e, kaydını alan, orada fotoğrafını çeken, e, deney başlarken fotoğrafını çeken kişinin deneyin çekildiği saate baktığında e, saatin aslında deney başlamadan on dakika öncesini gösteriyor olması. Bunu size şöyle açıklayabilirim. Diyelim ki e, sizin şu an fotoğrafınızı çekiyorum ama fotoğrafın saatine baktığınızda siz gelmeden tam on dakika öncesini gösteriyor. İşte geminin etrafında öyle yüksek bir enerjili manyetik alan oluşuyor ki hem zamanı kaydırıyor hem de gemiyi bir nevi ışınlamış oluyor. Günümüze baktığımızda bunun bir teoriden ibaret olduğunu ve asla gerçekleşmediğini düşünen bir kısım insan var. Ama Albert Einstein gibi ünlü isimlere ve bu olaya dahil olmuş kişilere baktığımızda onların yorumları ve düşünceleri sayesinde bu olayın yaşanmış olabileceğini düşünebiliyoruz ve e, teori olmadığını anlayabiliyoruz. Ama büyük bir kesim geminin kötü sonuçlar doğurduğu için e, belgelerini ve afişlerini yok ettikleri için e, geminin hakkında daha fazla kötü şeyler düşünüyorlar ve teoriden ibaret olduğu kanısına varıyorlar. E, Bizim projemiz e, elektromanyetizma, aslında insanlar üzerinde etkisine bakacağız ama gemi üzerindeki etkisine ve e, dünyadaki en büyük deney olması kısmında bize gerçekten bir açıklık getiriyor. Başla.
Bizim projemizin adı sensörlü konteyner. Ee, şimdi şöyle, biz petrolden tasarruf sağlamak için yapıyoruz bu projeyi. Ee, şimdi şuraya çek. Şimdi mesela bu kırmızılar dolu olanlar, yeşiller boş olanlar ama çöp arabası bunu bilmediği için e, bütün yolu gezmek zorunda kalıyor. Bu yüzden de çok fazla petrol kaybı oluyor. Bu şekilde de petrol daha az harcamış olacağız.
Çöp kutularına sensör yerleştireceğiz. Bu sensör de e, merkezlere gidecek. Merkezlerde de bakılacak ve buna göre rota çizilecek. Yani boşuna gidilmiş olmayacak.
Ve çöp konteynerlarında presler bulunduracağız biz. E, bu presler de dört günde, yok bir günde dolan çöpleri dört günde do- e, dolduracak ve bu şekilde de tasarruf etmiş olacağız.
Evet.
Başla.
Hoş geldiniz. Bu bugün e, kuars, bu projemizin amacı kuarsetin kullanarak e, hastalıkları azaltmak, virüslere karşı korunmak. E, kuarsetin nedir sorumuza cevabımız ise kuarsetin e, doğada bulunan dört bin flavonoidden sadece bir tanesi. Meyve ve sebzelere renk pigmenti verir.
Doğal bir antioksidandır. Vücutta serbest halde dolaşan radikalleri azaltarak hastalıkların iyileşmesine yardımcı olur.
Virüslerin hücreye girmesi için hücrelerin A C iki reseptörlerine bağlanması gerekiyor. Bu kuarsetin de virüslerin reseptörlerini kopyalayarak A C iki reseptörlerine bağlanıyor. <clears throat> Böylece virüsler hücreye giremiyor ve hastalıklardan kurtulmuş oluyoruz.
Tam başla.
Projemizin amacı deprem sırasındaki can ve mal kaybını en az seviyeye indirmek.
Projeyi hazırlarken kullandığımız yöntem L şeklinde bir demir iletken çubuk ve diğer iletken maddelerle bir düzenek hazırladık. Düzenekte en ufak bir sarsıntıda e, iletken maddeler birbirine değip elektriğin devreyi tamamlamasını sağlıyor. Bu şekilde de zil ötüyor. Yani şurada da gördüğünüz gibi evi sallıyorum. Zil ötüyor.
Bunu binaların temeline yapmayı düşündük. Çünkü e, dışarıdan gelen sismik dalgalar, yani yoldan tır geçerken veya başka bir şeyde e, etkilenip insanların panik paniğe uğramasını engellemesi için binanın e, zeminine betona inşa etmeyi düşündük ve uçaklardaki kara kutu mantığıyla e, izo, m, izolojik bir oda yapmayı düşündük. Yani dışarıdan gelen sismik dalgaların etkilenmemesi için.
Depremlerde birçok değerimizi kaybediyoruz. Evimiz, arabamız, gerek sevdiklerimiz. Ee, bunun alınmayan önlemlerle çalınan malzemelerden çalınmasıyla çok ilgisi var. Eksik yapılan binalarla. Fakat e, en önemli, en büyük sorun depremin ne zaman olacağını bilmeyip depreme hazırlıksız yakalanmamız. E, bu sayede, bu düzenek sayesinde bir, bir, bir nebze daha depremdeki can ve mal kaybını azaltmış oluyoruz.
Bu kadar mı?
Teşekkür ederim.
Başla.
Hoş geldiniz. Projemizin adı tekrardan mutasyon. Bu projedeki amacımız başlangıç çevresindeki e, mutasyon geçirmiş kanser hücrelerine tedavi yöntemi araştırmak.
Tekrardan hoş geldiniz. İlk önce size matematikteki değili kuralından bahsetmek istiyorum. Matematikte bir ifadenin değilini aldığımızda onun olumsuzunu almış oluruz. Tekrardan değilini aldığımızda ise en baştaki haline geri döner. Yani değilinin değili kendisine eşit olmuş olur. Kanserde bir hücrenin D N A'sının mutasyon geçirmesiyle olur. Bu bir D N A modelimiz, sağlıklı bir D N A modeli. E, fosfat, deoksiriboz şekeri ve e, azotlu organik bazlarımız var. Sitozin karşısında guanin, timinin karşısında adenin geliyor sağlıklı olduğu için. Eğer bu mutasyona uğrarsa bu eşler tam tersi olabilir. Ya da şöyle göstereyim. Ya da herhangi bir baz eşsiz de kalabilir. Gördüğünüz gibi. Ee, bize düşündük ki bu kuraldan yola çıkarak mutasyonlu bir D N A hücresine tekrar mutasyon geçirtirsek eğer eski kendi haline geri döner mi? Yani sağlıklı olur mu? Bu fikir üzerinden gittik. Ve bahsetmek istediğim bir konu daha var, gen terapisi diye. Bu gen terapisinde de insandaki sağlıksız mutasyon D N A'yı alıp tedavi edip geri yerine enjekte ediyoruz ve iyileşme sağlanmış oluyor. Fikrimizle alakalı için onu söylemek istedim.
E, projemizi Aziz Sancar'ı dahil ettik. Kendisi ünlü bir bilim insanıdır. Aynı zamanda Türktür. E, kendisinin kanser tedavisiyle alakalı birçok araştırması bulunmaktadır ve Nobel ödülü almış ilk Türk bilim insanıdır. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
E, projemizin adı Yıldızların Ömürleri. Yıldızlar kendi kütle çekimleri etrafında oluşan parlak, küremsi ve maddenin plazma halindeki gök cisimleridir. Burada da onları inceleyebileceğiniz aynalı bir teleskop bulunuyor. Teleskopun bu yerinden e, görüntünün yerini ayarlayabiliyorsunuz. Bu aynalı bir teleskop olduğu için burada görüntü ters bir şekilde oluşuyor. Merceğe yani gözümüze düzlenerek geliyor aynalar sayesinde, çukur ayna sayesinde. Mercek yukarı ve aşağı oynayabilen bir yapıya sahip. Bu da yakınlığı ve uzaklığı ar- e, ayarlamaya yardımcı oluyor.
Ben size yıldızların oluşum evrelerinden bahsedeceğim. Yıldızlar helyum ve hidrojen gazı içeren gaz ve toz bulutları olan nebulalardan meydana gelirler. İki tür yıldız oluşabilir. Küçük yıldız ve büyük yıldız. E, bu yıldızlar helyum ve hidrojen gazı tüketirler.
E, hidrojenlerini bitirip helyum yakmaya başladıkları sırada yıldız tama- e, daha da dışa doğru genişler, kırmızı dev ve kırmızı süper dev oluştururlar. Kırmızı dev e, hidrojen, hidrojen tüketti zaten. Helyum da tükettiği zaman dışa doğru iyice genişler, gezegenimsi bulutsu oluşturur. Kırmızı süper dev de e, helyumunu tükettiği sırada, yani enerjisini tamamen tükettiği sırada içe doğru bir göçüş gerçekleşir. Bu göçüş çok hızlı gerçekleştiği için süpernova patlaması olur. Bu patlamalardan arda kalanlar beyaz cüce, nötron yıldızı ve kara deliktir. E, beyaz cüce e, küçük yıldızın çekirdeğidir aslında ve artık ölmüştür. Hiçbir enerjisi yoktur. E, elektron basıncına karşı koymaya çalışır. Bir zaman sonra ömrünü tamamlar. Nötron yıldızı e, büyük yıldızın çekirdeğidir. Tüm kütlesi nötronlardan oluşur. O da bir süre sonra e, ömrünü tamamlayacaktır. Kara delik e, çok daha büyük yıldızların patlaması sonucu oluşur. E, kütle çekim kuvvetine karşı hiçbir basıncı yoktur ve merkezine doğru göçmüştür. Merkezinde e, güçlü bir kütle çekim kuvveti vardır. Çevresindeki her şeyi merkeze doğru çeker.
Ee, başlayayım mı?
Başla.
En sıcak yıldız mavi renkte, en soğuk yıldızlar kırmızı renkte, orta sıcaklıktaki yıldızlar ise sarı veya turuncu renktedir. Samanyolu galaksisi diğer adıyla Kehkeşan, e, Güneş sistemi içinde bulunduğu galaksidir. Andromeda galaksisi Samanyolu'nun en yakın galaksisidir. Ayrıca dünyadan görülen en uzak gök cismidir. Sirius, diğer adıyla Ak Yıldız, Büyük Köpek takım yıldızında yer alır. Gece gökyüzünde görülen en parlak yıldızdır. Halley kuyruklu yıldızı Güneş'in yörüngesinde dolaşmakta, yaklaşık yetmiş beş yılda bir görünmektedir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Başla.
Merhaba, hoş geldiniz. İlk önce projemizin adı mikrodalga fırın e, ile ışık hızının ölçülmesi. E, e, f- e, projemiz için amaca geldiğimizde ilk önce e, bu proje için ma- gerekli malzemeler e, önemli. Bu malzemeler e, hesap makinesi, mikrodalga fırın ve e, yumurta. Burada özellikle yumurta kullanmamızın bir nedeni var. Onu da arkadaşım birlikte anlatsın.
E, yumurtanın özellikle kullanmamızın sebebi yumurta akının, yani sarıdan ayırarak yumurta akının proteinden oluşması ve proteinin sıcak, fazla sıcakta çabucak bozulması. Buradaki amacımız beklenen sonuçlardan mikrodalga fırının özellikle şundan bahsedeyim. Mikrodalga fırının içerisindeki yansıyan dalgalar arasında girişimler meydana geliyor ve giriş, girişim modelleri mikrodalga fırının içerisinde mikrodalga enerjisinin daha yüksek ve daha düşük olduğu ortamlarda sıcak ve soğuk nokta oluşmasına imkan sağlıyor. Ve e, zaten normal hayatta da mikrodalga fırının içerisinde dönen, dönen bir mekanizma olmasının da sebebi bu. Bu sayede yemeklerin daha orantılı ve daha iyi pişmesini sağlıyor. Biz kendi deneyimizde e, bu mekanizmayı çıkartarak kendimiz e, kendimiz oraya sabit bir tabak ekledik. Çünkü bizim amacımız e, girişim deseninin pişirme üzerindeki etkisini ölçmekti. E, kendi koyduğumuz yumurta akıyla beraber yumurta akının bazı bölgelerinin yani katılaşması için pişirdik. Bazı bölgeler yarım, yarım pişmiş olarak kaldı ve katılaşmış bölgeler arasındaki uzaklığı ölçerek e, burada gördüğümüz delta x formülünü yerine yazarak dalga boyunu hesapladık ve ardından mikrodalganın <clears throat> mikrodalganın arkasında yazan frekans değeriyle beraber C eşittir F çarpı dalga boyu, yani e, ışık hızının formülünde frekans ve dalga boyunu yerine yazarak ışık hızını Ölçmüş olarak yani ölçtük. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Başla.
Hoş geldiniz. Proje, projemizin adı Giresun'da Endemizm. Öncelikle ana konumuz olan biyoçeşitlilikten bahsetmek istiyoruz. Biyoçeşitlilik, kara, deniz ve diğer tüm ekosistemlerde yaşayan tüm canlı organizmalar arasındaki farklılıklar olarak tanımlanır. Ülkemiz de biyoçeşitlilik açısından oldukça zengindir. Bunun sebebi ülkenin yedi coğrafi bölgesinin her birinin ayrı iklim, flora ve fauna özelliği göstermesidir. Aynı zamanda ülkemiz Orta Doğu'nun en zengin biyolojik çeşitliliğe sahip ülkesi olup Avrupa kıtasında ise dokuzuncu sıradadır. Ülkenin coğrafi yapısındaki farklılıklar yüksek endemizm ve genetik çeşitlilik sağlar.
Endemik, Latince endemos kelimesinden gelir ve yerli anlamında kullanılmaktadır. Endemizm, bulunduğu bölgenin ekolojik şartları nedeniyle yalnızca belirli bir bölgede yaşayabilen, başka bölgede yaşama yetişme imkanı olmayan, o yöreye özgü bitki ve hayvan türlerini tanımlamak için kullanılan bir kavramdır. Lokal endemik tür ise endemik canlılar arasında daha kısıtlı yayılış alanına sahip türleri tanımlamak için kullanılır. Lokal endemikler az sayıda bireye sahip olduklarından önem arz ederler. Burada da Giresun'un e, endemik bitki örnekleri var.
İsimlerini söyleyelim.
Sarıdağ gülü, gökmüşkürüm, dağ sümbülü, tomara, allı gelin, Giresun sığır kuyruğu, papatya, peygamber çiçeği, ayı marlı, çelebi kişnişi ve e, küçük kenger.
Taraftakilerde pembe sirim, boğa otu, toros soğanı, tokat geveni, şahin otu, kekire, ulu obrizya, dere kaplan otu ve kaya incisi. Aynı zamanda burada görebileceğimiz e, ya- yayla otu ya da ayrık otu olarak da bilinen her yaylada görebileceğimiz bir çiçektir. Bu da yapısını bozmadan yıllar boyu muhafaza edebiliriz. Dinlediğiniz için teşekkürler.
Hoş geldiniz. Projemizin adı Renklerin İnsan Psikolojisine Etkisi. Renkler hem duygusal hem de psikolojik tepkilerle bağlantılıdır. Renklerin etkileri toplumdan topluma, kültürden kültüre ve kişiden kişiye değişiklik göstermektedir. Bizim projedeki amacımız renklerin insan hayatına ve psikolojisine etkilerini açıklamak. Şimdi arkadaşlarım inşallah rengi size açıklayacak.
Ee, Kırmızı insanları hızlandırır ve acı, e, çabuk karar almalarını sağlar. Ve aynı zamanda kırmızının iştah açıcı özelliği de vardır. Böylece e, büyük gıda firmaları e, kırmızı rengi logolarında kullanırlar. E, örneğin Ülker, Eti e, gibi.
Sarı renk dikkat çekiciliğin ve geçiciliğin rengi. Bu yüzden araba kiralama şirketleri ve taksilerde sarı renk kullanılıyor. Ee, şey, spektrumda renkler kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor diye sıralanmakta. Bunların ortasındaki iki tane renk olan sarı ve yeşil en dikkat çekici iki renk olarak biliniyor. Bu yüzden trafik lambalarında sarı ve yeşil kullanılıyor. Bunun yanında kırmızı da kullanıyor. Kırmızı aynı zamanda tahribatın da simgesi. Ee, insanlar dikkat etsin ki tahribata sebep olmasın diye. Ee, mavi
Mavinin sinir sistemi üzerinde doğrudan etkisi var. Bu sebeple işte sıkıntılı, stresli olduğumuz zamanlarda denizi ya da gölü seyretmeye gitmemiz bizi psikolojik açıdan rahatlatıyor. Aynı zamanda insanlara emniyette hissetmesine sebep olduğu için de e, polis üniformaları ve polis karakollarında genellikle mavi renk kullanılıyor. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Araştırmalara göre depremin e, gece yaşanma olasılığı gündüz yaşanma olasılığından daha fazladır. Bunun sebebi ise e, güneşin çekim gücü etkisi dünyanın karanlık kısmını e, büyük bir baskı altına alırken gündüz kısmı ise gevşek konumdadır. Bu yüzden depremin gece yaşanma olasılığı daha fazladır. Biz de insanlar uyku halinde depreme yakalandıklarında onların e, hiçbir hasar almadan kurtulmaları için Can Kurtaran Yatak adlı projeyi hazırladık.
E, bu projede, projede yatağın altında bulunan sensörler sayesinde e, yatakta uyuyan kişi uyarılıyor ve uyandırılıyor. E, yatağın e, üstünü çelik çelikten yapılmış e, korumalar kapatıyor ve böylelikle insan için yaşam üçgeni oluşmuş oluyor. E, yatağın yan kısımlarında hava, havalandırma sistemi bulunuyor. Eğer oksijen azlığı varsa burada da e, oksijen tüpleri bulunuyor. Aynı zamanda burada da buzdolabı bulunuyor ve içinde de yiyecekler saklanabiliyor. E, burada yine hoparlör sistemi var. Hoparlör sistemi sayesinde de yatağın içinde bulunan kişi e, yatağın dışı, yatağın dışına sesini duyura, duyurabiliyor. Aynı zamanda burada e, yatağın kenarında bulunan ışıklar sayesinde de arama kurtarma ekipleri yatağı kolaylıkla bulabiliyor.
Projemizin adı Yaşam Sinyali. Bir uygulama tasarladık. Uygulama kullanıcıdan konum bilgisi isteyecek. Kullanıcının bulunduğu bölgede bir deprem gerçekleştiği zaman kullanıcıya bulunduğunuz bölgede bir deprem gerçekleşti, durumunuz nedir, güvende misiniz tarzında bir soru sorulacak. Kullanıcı eğer güvendeyse ve bunu haber verirse, e, haber verirse uygulama bir şey yapmayacak. Ancak diyelim ki enkaz altında kaldı ve telefonuna ulaşamıyor, cevap verilemiyor. Cevap verilemeyen durumlarda uygulama bir sinyal göndermeye başlayacak ve telefonun nerede olduğunu gösterecek. Bir haritada bir nokta olarak mesela. Haber verildi. Enkazın altındaki kişi haber verebildi. O zaman cevap verilememesi durumundan daha e, kuvvetli bir sinyalle işte e, haber verilecek. Maketimiz bir enkaz maketi. Burada da sinyal alabildiğimiz bölgelerde bir yaşam umudu olduğunu gör- görüyoruz.
Bu şekilde de bir sürü insanın hayatı kurtulmuş olacak.
Bitti mi? İşte.
Genellikle Karadeniz'de yetiştirilen Cantharellus cibarius vitamin ve mineral açısından çok zengin bir mantar türüdür. Bizim amacımız bu mantar türünü evde kendi imkanlarımızla yetiştirerek hem ülke ekonomisine katkıda bulunmak hem de bağışıklığımızı güçlendirmek.
Şimdi bizim projemiz depremden dolayı ertelendiği için mantarlarımız yok. Sadece mantarlarımızın fotoğrafları var. En başta e, hazırladığımız kompostla birlikte mantar tohumlarını karıştırdık ve sonrasında bir çöp poşeti yardımıyla kapadık. yirmi gün boyunca her gün bunları açıp suladık. yirmi günün sonunda da burada olduğu gibi miseller çıkmaya başladı. Sonrasında ilerleyen zamanlarda da mantarlar böyle böyle büyüdüler.
Biz normalde istiridye mantarı da yapmaya çalıştık ama hava şartlarından dolayı onlar olmadı. Bu şekilde.
Bizim projemizin adı Giresun Çevresi Hastalık ve Çevre Durumu. E, projemizde ilk önce Giresun'daki hastalıkları, bu hastalıkların neden ortaya çıktığını araştırdık. E, ilk önce Giresun'u iyice bir ele aldık. İklimini, coğrafyasını, toprağını, suyunu falan araştırdık. Sonra bu araştırmalarımızdan sonra hastalıkların endemik olup olmadığına baktık ki Giresun'da endemik hastalık sayısı ortalama olup coğrafi şartlardan dolayı ortaya çıkmıştı. Birkaç tane hastalık araştırdık.
Giresun'da iki tane iklim çeşidi vardır. Bir tanesi karasal, bir tanesi Karadeniz iklimi. Karadeniz iklimi ve karasal iklimde görülen hastalıkların çeşidi farklıdır. Ee, Karadeniz'de herkesin ya fındık bahçesi ya da çay bahçesi vardır. Bu bahçeler eğimli ve oldukları için fazla yük taşıdığımız için burada fıtık türleri ortaya çıkar. E, guatr çevremizde çok yaygın bir hastalıktır. Bu guatr da e, fazla iyot tüketiminden ortaya çıkar. Fazla iyotu da biz pancardan alırız.
Guatr hastalığı bölgemizde sıkça görülmesine rağmen bu gibi hastalıklara bakan doktor, yani endokrin doktoru bölgemizde yeterli sayıda bulunmamaktadır. Araştırmamıza yer verdiğimiz son etmen, son hastalık yapıcı etmen inorganik, yani organik olmayan maddeler ve bunların ister solunum ister ağız yoluyla tüketimidir. İnorganik maddeler akciğer toz hastalıkları ve bronşit gibi hastalıklara sebebiyet vermektedir. Eğer özetlemek gerekirse projemizin sonuçları şu şekildedir. Giresun'da görülen iklim tipi, toprak çeşidi ve P H değeri gibi etmenlerden dolayı bölgemizde görülen hastalıklarda farklılıklar meydana gelebilir.
Hoş geldiniz. Giresun'da yetişen tıbbi değeri olan bitkiler bizim projemiz. Amacımız yöre insanları tarafından Giresun'da yetişen ve tıbbi değeri olan bitkilerin öğrenilmesi ve bunların kullanılması. Ee, gelişen ilaç sanayiyle birlikte kimyasal ilaçların artmasıyla insan sağlığına birçok zararı var artık kullandığımız ilaçların. Bu yüzden son dönemlerde alternatif tıbba olan ilgi oldukça artmakta. Biz de bu e, bitkileri sizin için derledik. Öncelikle karalahana ile başlamak istiyorum. Karalahana doğal bir antioksidan kaynağıdır. Cildi korur ve yaşlanmayı geciktirir. Aynı zamanda metabolizmayı hızlandırır ve bağışıklık sistemini güçlendirir. Yapısında bulunan lifler sayesinde bağırsak ve sindirim sistemini korur ve e, kabızlık gibi sindirim sistemi hastalıklarının oluşmasını engeller. E, düzenli olarak tüketildiğinde bazı hastalık ne?
Kardiyovasküler hastalıkların ön, önler. Depresyona iyi gelir, kas onarımını hızlandırır ve kasları geliştirir. Kar, kırmızı kan iliğinden üretilen kırmızı kan hücreleri e, kan sayesinde kansızlığı önler ve e, kanser hücrelerinin oluşumunu engeller. Fındık. Antioksidan bileşenleri içeren fındık vitamin ve mineraller açısından oldukça zengin bir ürün. Kanser riskini azaltmakta etkili, E açısından zengin ve kansere neden olabilecek hasarların önüne geçiyor. E, fındıkta bulunan diyet lifi sayesinde aynı karalanada olduğu gibi e, sindirim sistemi rahatsızlıklarının önüne geçiyor ve bu hastalıkların e, giderilmesine yardımcı oluyor. Düzenli olarak tüketildiğinde fındık kalp sağlığı açısından çok faydalı. Ka- vücuttaki kolesterol miktarını azaltarak kalp krizi riskinin azalmasını, azalmasını sağlıyor. E, kemik sağlığı için de çok etkili. Cisimli C ve E vitamini var ve bunun yanında magnezyum, kalsiyum, demir ve potasyum da bulunuyor. Bu yüzden kemikleri güçlendiriyor ve sağlamlaştırıyor. Bir kara yemiş bol C vitamini içeriği ve güçlü bir antioksidan etkisi sağlıyor. Değişik bağışıklık sistemini güçlendiriyor. E, nezle ve gripin beraberinde getirdiği öksürük gibi bulguların geçmesine yardımcı oluyor. E, beyin fonksiyonları ve beyinsel işlevleri yerine getirerek Alzheimer gibi e, sinirsel hastalıkların hastalıklardan korun, korunulmasını sağlıyor.
Sonra Ihlamur bitkisi kaynatılınca soğuk algınlığı ve grip gibi hastalıklara iyi geliyor. Hazımsızlık gibi sindirim sistemi e, sorunlarını giderici etkisi bulunuyor. Kronik ağrıların giderilmesini sağlıyor. E, ısırgan otu kan şekeri kontrolünü sağlayıp e, sindirim ve üriner sisteme fayda sağlıyor. Antioksidan etkisiyle e, vücudun bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Aynı zamanda cilt ve saç sağlığı için sanayide e, bazı şampuan gibi maddelerin içinde de bulunabiliyor. Melocan bitkisi diken ucu olarak da bilinir. Genellikle dağlarda yetişir, kan temizleyici e, özelliği vardır. Romatizma ve böbrek e, rahatsızlıklarına iyi gelir. Aynı zamanda eskiden Görele ve çevresinde sıkça görülen frengi rahatsızlığının tedavisinde de kullanılmıştır.